Kanal 32'de şimdi tarım haberleri zamanı. Hoş geldiniz efendim. Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarımdaki gelişmeleriyle birlikteyiz. Şimdi haberler. Sevgili çiftçilerimiz, bu habere lütfen dikkat diyelim. Hava sıcaklığının mevsim normalleri üzerinde seyrettiği günlerde tarım makinelerinin ısınması sonucu çıkan kıvılcımlar yangınlara neden olabiliyor. Tarım makine üreticileri çiftçilere makine bakımlarına dikkat etmeleri konusunda uyarıda bulundu. Yurt genelinde mevsim normalleri üzerinde seyreden hava sıcaklıklarında tarım arazilerinde üretim yapan çiftçilere muhtemel yangınlara karşı uyarı geldi. Hava sıcaklıklarının artışından dolayı aşırı ısınan tarım makinelerinden çıkan kıvılcımlar tehlike saçıyor. Büyük yangınlar sonrası ovada ve ova çevresinde bulunan ormanlık alanların zarar görebileceğini belirten tarım makineleri üreticileri, çiftçilerimizin dikkat edebileceği bir takım hususlar var. Özellikle arazide çalışırken sigara izmariti, cam şişe, soda şişesi gibi bunların hepsi güneşin etkisiyle beraber çok fazla yangına sebep olabiliyor. Ayrıca bunun dışında çalışan makinelerde, özellikle biçer döverlerde elektrik tesisatı ve rulman yatakları gibi malzemelerin değişmesi ve bakımlarının düzenli olarak yapılması lazım. Çünkü çok fazla ısındığı zaman rulman yataklarında dağılma sonucunda alev ve kıvılcım atabiliyor. Bu da yangınlara sebep verebiliyor dedi. Tarım arazilerinde kullanılan makinelerin bakımının önemine değinen uzmanlar, biçer döverler çok fazla ısıya dayanıklı rulmanlar kullanıyor. Bunlar da yangınlara sebep olabiliyor. Malzemelerin bakımları yapılmadığı zaman büyük zararlar meydana gelebiliyor. Rulmanların belli aralıklarla değiştirilmesi gerekiyor. Bizim makinelerin yine belli periyotlarda bakımları, yağlamaları yapılması gerekiyor diye konuştu. Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı, 2023'te Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alınan ürün miktarının 10 milyon tonu geçerek tüm zamanların rekoruna ulaştığını söyledi sevgili izleyiciler. Yumaklı bu kapsamda üreticilerimize 40,5 milyar lira ürün bedeli ödedik dedi. Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alınan ürün miktarında rekor kırıldı. Buna göre Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alınan ürün miktarı 10 milyon tonu geçti. Böylelikle tüm zamanların rekoru kırıldı.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ürün alımlarına ilişkin bilgi verdi. Yumaklı, 2023 yılında Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alınan ürün miktarı 10 milyon tonu geçerek tüm zamanların en yüksek alım rekoruna ulaştı. Bu kapsamda üreticilerimize 40,5 milyar lira ürün bedeli ödedik. Ödemeler devam ediyor. Çiftçilerimizin son ürününü alana kadar hububat alımımız devam edecek ifadesini kullandı. Tarımdaki gelişmeler bunlardı. Şimdi de bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatları getirelim ekranlarınıza.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı halinde papazer'in kilosu 60 lira ile 100 lira arasında. Birinci kalite karpuzun kilosu 9 lira ile 13 lira arasında. Kayısının kilosu 50 lira ile 100 lira arasında. Kirazın kilosu 40 lira ile 120 lira arasında. Şeftalinin kilosu 15 lira ile 25 lira arasında. Domatesin kilosu 15 lira ile 17 lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı halinde ise papazer'in kilosu 20 lira ile 30 lira arasında. Karpuzun kilosu 3 lira ile 11 lira arasında. Şekerpare kayısının kilosu 20 lira ile 30 lira arasında. Kirazın kilosu 9 lira ile 55 lira arasında. Şeftali kilosu 8 lira ile 28 lira arasında. Domatesin kilosu 5 lira ile 25 lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Angelika erin kilosu 28 lira ile 40 lira arasında. Karpuzun kilosu 7 lira ile 9,50 lira arasında. Şeftalinin kilosu 18 lira ile 28 lira arasında. Domatesin kilosu 14 lira ile 19 lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. Isparta Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 225 liradan işlem gördü. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 210 lira ile 238 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 190 lira ile 219 lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu 6,50 lira ile 7,38 lira arasında işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise 3. derece kırmızı sert buğdayın kilosu 6,416 lira ile 6,774 lira arasında. İkinci derece arpanın kilosu 5,728 lira ile 5,801 lira arasında işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7,340 lira ile 8,565 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5,455 lira ile 5,946 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda birinci derece durum buğdayının kilosu 9,006 lira ile 9,251 lira arasında. İkinci derece beyaz sert buğdayın kilosu 8,013 liradan. İkinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7,258 lira ile 8,150 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5,501 lira ile 7 lira arasında işlem gördü.
Tarımdaki gelişmeleri sizlerle paylaşmış olduk. Bültenimiz Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlandı. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olalım efendim. Her şey dilediğinizce olsun. Hoşçakalın.
Gül suyu, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül suyu öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül suyunu diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Isparta Gül Suyu, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent Kurumu tarafından 2021 yılında 899 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta Gül Suyu'nun gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül suyu doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta Gül Suyu için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.